Sayın Güzelmansur.
Sayın Başkan, YÖK Başkanı'na sesleniyorum. YÖK'ten alınan tanınırlık yazılarına istinaden yurt dışındaki birçok ülkeye yüksek öğrenim görmeye giden gençlerimiz var. Ancak üniversiteyi bitirip Türkiye'ye döndüklerinde bu gençlerimizin büyük bir çoğunluğunun diplomalarına YÖK tarafından denklik verilmiyor. Bu durumdaki denklik mağduru genç sayısı 100 bine ulaştı. Bu gençler denklik alamadıkları için de iş bulamıyor. Buradan YÖK'e soruyorum. Neye istinaden aynı okul, aynı bölüm ve aynı sınıftan, aynı şartlarda ve aynı anda mezun olan öğrencilerden birine denklik için fark dersi, diğerine STS sınavı şartı, bir diğerine de doğrudan red veriyorsunuz? Nerede anayasanın eşitlik ilkesi? Nerede bu kişiye olan özel uygulama? 2022 yılı itibariyle sayıları 100 bine ulaşan bu mağdur gençlerimiz bir an önce denklik affı bekliyor. Bu eşitsizliği giderin, bu gençlerimizin mağduriyetini giderin. Teşekkür ederim.